Başkanım, ben size tüm Türkiye'nin merak ettiği bir soru soracaktım.
Tabii.
Ayak numaranız nedir acaba?
48.
Başkanım, şiir okumayı sevdiğinizi biliyoruz. Peki biraz özel olacak ama <laughs> hiç Emine Erdoğan'a şiir yazdınız mı?
Yani hiç şiir yazmadım ama şiir gibi bir yaşamımız oldu. <laughs>
Ben ülkenin gündeminden bahsedecek misiniz diye soracaktım.
Girdim ilim meclisine. Eyledim, kıldım talep. Dediler, ilim geride, illa edep, illa edep.
Sayın Başkanım, bu ekonominin hali ne olacak?
Efendim?
Başkanım, ekonomi, dolar,
Ne?
ülkedeki sıkıntılar nasıl düzelecek? Ülkenin geleceği hakkında ne yapmak istiyorsunuz?
Gözüm şişene kadar kanamak istiyor, istiyor. Sabaha kadar kaynamak istiyor.